Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Black Adam fragmanına tepki vereceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Black Adam fragmanı 5 gün önce çıktı. Ben o sırada sinema gündemiyle ilgileniyorduk ve şu anda sinema gündeminden sonraki video açığını kapatmak için böyle bir tepki videosu çekmek istedim. Öncelikle sinema gündemine verdiğiniz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hiç bu kadar bir ilgi beklemiyordum. Hani 50 küsür izlenmede şu an ki bu sadece 2 günde oldu. Hatta 2 günde birkaç saat, yani 20 saatte belki olmuştur. Cidden biz sadece şey konuşmuştuk. İşte 7 saatte 40 izlenme falan gayet iyi ilerler falan diye. Biz yine bence bu hafta sonunda 100 küsür izlenmeyle haftayı kapatırız. Bize Instagram'dan ve yorumlardan gerçekten güzel yorumlar geliyor. Beğenmişsiniz, bunu gördük. Şu devamını isteyenler de oldu ki gelecek. Ama bir dahaki bölümü Demir Çizgi Roman kanalından gelecek. Daha güzel ve daha biraz daha nasıl diyeyim uğraşılmış dediğim daha profesyonel. Kendimizi birazcık daha artık bu işlere adayacağız. Biraz daha uğraşacağız ve daha güzelini yapacağız. Neyse hadi o zaman fragman izlemeye başlayalım bence. YouTube'dan izliyorum. Sonrasında durdurup bir şey yapacağız. Başlayalım.
Black Adam. What have your powers ever given to you? Nothing but heartache.
I was a slave until I died. Then I was reborn a god. My son sacrificed his life to save me.
Open fire!
Now, I kneel before no one.
War going on outside we ain't safe from.
In this world, there are heroes
I feel the pain in my city wherever I go.
and there are villains. Heroes don't kill people.
Well, I do. My vision has shown me the future. You have two choices. You can be the destroyer of this world, or you can be its savior. That's up to you.
Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket.
Abi.
All black everything, you know my fresh coat.
Fragman çok güzel. Özellikle fragman müziği acayip güzel. Müzik acayip iyi ya. Cidden çok iyi. The Rock zaten acayip oynamış. Şu çok iyiydi lan. Allah. Bir sürü karakteri gördük. Doktor Fate'i gördük. Atom Smasher'ı gördük. Hawkman'i gördük. Black Adam'ı gördük. Black Adam'ın oğlu varmış. Onu gördük. Avatar'a benziyor. <laughs> Yani anlamadığım bir yer var arkadaşlar. Şimdi şurası neresi? Bu adam bir mağarada güçlerini kazanmıyor mu? Ben öyle biliyorum. Mısır'da. Burası neresi? Onu bilmiyorum. Lan onun bir yere değiyor. Sonra bak burada merak ettiğim bir şey var. Şu kişi kim? Arkadaşlar. Bu kim? Bu değil. Heh, bu kim? Sadece ben bunun bir kadın karakter olduğunu biliyorum. O kadar yani. Çok bir bilgim yok bu karakter hakkında.
Their villain.
Abi fragman çok iyi ve Black Adam karakteri acayip iyi olmuş. Yani ben şunu söyleyeyim. Shazam'la biraz bağlantısı var filmin. Ben Shazam'ı da izlemedim. İzlemem lazım. Filmin çıkmasına çok var ama güzel bir fragmanla bence arayı doldurdular. Gerçekten iyi bir fragman. Karakter çok iyi. Oynayan oyuncu zaten çok iyi. Ben Doktor Fate'i çok beğendim. Atom Smasher güzel. Hawkman yine güzel tabii ki. Ama yani filmi bir önce çıksın artık yani. <laughs> Cidden çıksın. Konuşacak söz bulamıyorum. Fragman çok çok iyi abi. Çok çok iyi. <laughs> Şaka gibi ya. Ağzım açık kaldı ya. Spider-Man'in fragmanından daha iyi. Bak sabah 5'e kadar beklediğim Spider-Man fragmanından kat kat daha iyi. Yani diyecek bir şey yok. Sizler fragman hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Bana video fikirleri de yazabilirsiniz bunlar gibi. Size kalmış. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.